Karşınızdayız. Galatasaray'da stopere yeni aday var. Koni de Winter. Genoa bonservisini belirledi. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Galatasaray, Genoa'nın Belçikalı stoperi De Winter'in transfer girişimlerine başladı. Cuesta ve Nelson'la yolları ayırmak isteyen Galatasaray stoper bölgesini güçlendirmek için çalışmaları sürdürüyor. Daha önce City'den Akanji ve Monaco'dan Singo için temaslarda bulunan Sarı Kırmızılar bu kez rotayı İtalya'ya çevirdi. İtalya basındaki haberde Galatasaray Genoa forması giyen Belçikalı stoper Koni de Winter için mavi kırmızılı kulübün kapısını çaldı. Genoa geçen yaz Juventus'tan 8 milyon euro ve sonraki satıştan %20 pay karşılığında transfer ettiği De Winter için Galatasaray'dan en az 25 milyon euro bonservis artı bonus talep etti. 23 yaşındaki 1.91'lik savunmacıyla İtalya'dan Inter, İspanya'dan Villarreal, Portekiz'den Sporting Lisbon, İngiltere'den Bournemouth, West Ham ve Crystal Palace.